Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Sadece 2 dakikada tencere ve tavalarınızın altındaki yanıklardan doğal bir şekilde kurtulacaksınız. Gördüğünüz gibi tenceremin altı bayağı bir yanmış, kötü durumda. Ben önceden tenceremin altını ısıttım. Ocakta 1-2 dakika kadar tencerenizin altını ısıttıktan sonra o yanık yerlerine yarım yemek kaşığı kadar karbonat serpiştiriyorum. Daha sonra üzerine sıvı Arap sabunu ekleyeceğim. Bu sıvı Arap sabunu da gerçekten çok güzel bir şekilde temizliyor. Sıvı Arap sabunu da birazcık göz kararı ekledim. Gördüğünüz gibi böyle fokurdamaya başladı. Altını ısıttığımız için sıcakla beraber lekelerin daha kolay bir şekilde çıktığını göreceksiniz. Daha sonra herhangi bir sünger veya tel yardımıyla ovalayarak tenceremin altını temizliyorum. İsterseniz tencerenin tamamını da temizleyebilirsiniz bu şekilde. Aynı zamanda çok güzel bir parlaklık veriyor. Bu işlemi yaparken eldiven kullanmaya çok dikkat etmelisiniz ki eliniz yanmasın. Çünkü tencerenin altı bayağı bir sıcak arkadaşlar. Kimyasallara karşı bir alerjiniz, tıkanıklığınız, nefes darlığı problemleriniz varsa mutlaka bu yöntemi deneyin arkadaşlar. Çünkü kimyasallar gerçekten beni de çok tıkıyor. Hele bu işlemi yaptığınız zaman inanın o kadar çok zarar veriyor ki vücudumuza. Gerçekten çok güzel bir yöntem. Mutlaka tencerelerinizi, tavalarınızı ve çaydanlıklarınızı da aynı şekilde temizleyebilirsiniz. Toplamda 2-3 dakika kadar uğraştım. Çok fazla uğraşmaya gerek yok. Gördüğünüz gibi tertemiz oldu altı. Şimdi altını yıkayacağım ve size göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel bir şekilde temizledi ve parlaklık sağladı. Benim bu tencerem 12 yıllık, bayağı bir eski. Onda bile çok güzel bir şekilde pırıl pırıl yaptı. Bazı yerlerinde ufak tefek siyahlıklar kaldı ama o artık zamanla geçmeyen izler. O yüzden arkadaşlar size deneyip yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Faydalı bulduysanız videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyin. Videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.